Merhaba arkadaşlar, Psikoloji 101 kanalına hoş geldiniz. Bugün bizden zamanında çok istenen bir video yapacağız. Psikoloji bölümü okumak ve psikoloji bölümüyle alakalı ve daha da önemlisi psikolog olmayla alakalı pek çok soruya cevap vereceğiz. Bunlar hem arkadaşlarımızın aklında olan sorular hem de bizim bölüme girdiğimiz zaman karşılaştığımız ve cevabını başka yerde bulamadığımız sorular. O yüzden burada hem bölüme girmeden önce hem de bölüme girdikten sonraki pek çok konu hakkında cevap bulabileceksiniz. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Sizlerin de bildiği gibi şu anda alana büyük bir suistimal var. Etrafta sürekli sahte psikologlar çıkmakta, mantar gibi. O yüzden biz de istedik ki arkadaşlarımız iki genç psikoloğun gözünden hem bölümü hem de mesleği tanısınlar. Ben ve Sergen 2019 yılında 9 Eylül Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun olduk. Yani hem sınav sürecine daha yakınız hem de meslek sürecinin daha başlarındayız. O yüzden sizlerle muhtemelen aynı soruları merak ettik ve aynı soruların cevabını istedik. Burada hem bizim kafamızda olan soruları hem de sizin bize ulaştırdığınız sorulara cevaplayacağız.
Aynı zamanda aslında bölüme girerken yani iki tane temel soru var. İşte çalışma durumu nasıl, master durumu nasıl? Bir tane master yapan, bir tane de çalışan kişi olarak hani bunları cevaplayacağız. O yüzden belki cevaplar sizin için daha tatmin edici olacaktır.
Aynen. Sergen şu anda psikoterapi eğitimini almakta ve bir psikoterapist oldu eğitiminden sonra. Ben de halihazırda 9 Eylül'de sosyal psikoloji alanında yüksek lisans yapmaktayım. O konular hakkında da sorularınızı cevaplayacağız tabii ki de. Şimdi o zaman Sergen, arkadaşların kafasında şu soru da vardır. Hani siz girdiğinizde sınav nasıldı? Nasıl çalıştınız? Gerçi muhtemelen onlar artık çalışmayı bir nebze bitirmiş olmalılar ama en azından umut vermek için şöyle bir şey diyeyim. Ben mezuna kaldım. Mezunda çalışıp burayı kazandım. Hatta okul puanım o kadar kötüydü ki ilk 10.000'e girdiğim zaman beni 5.000 geriye çekti, 15.000'e girdim.
Ben de küçük bir ümit verebilirim. Hani ben de çok lisede çalışkan bir öğrenci değildim ama son sene çok sıkı çalıştım. Yani onunla da kazandım. Özellikle bu sene tabii salgın durumundan dolayı sınav sisteminde de çok değişiklik oldu. Önce sınav ertelendi, sonra tekrar öne alındı. Tabii bunun konularla da galiba ilk dönem konular çıkacak sadece sınavda. Hani eşit ağırlık öğrenciler için de belli avantajları ve dezavantajları olacak. Özellikle türev, integral gibi çok böyle sayısalcıların iyi yaptığı alanlarda soru çıkmayacak. Tabii Cumhuriyet Edebiyatı gibi belki daha böyle eşit ağırlıkçıların iyi olduğu alanda da oradan da soru çıkmayacak. Yani o yüzden ama mat 1 kısmını iyi yaparlarsa bu sınavda da ciddi bir fark atarlar diye düşünüyorum. Ben 14-15 binle girdim okula. O zamanlar hukukla psikoloji tabii çok denk puanlardaydı. Şimdi bildiğim kadarıyla hukuk birazcık daha yüksek.
Zaten hatırlıyorsan sende de olmuştur. Hepimizde bir şey sorusu vardı. Psikoloji mi, hukuk mu?
Evet.
Zaten muhtemelen bu videoyu izleyen arkadaşların da kafasında o soru vardır. Hepsi bir hukuk mu yazsam, psikoloji mi yazsam diye. Ben şöyle diyebilirim. Bizim ailede avukat da var. Biraz o senin kişiliğine bağlı. Bir de hayat görüşüne, isteğine bağlı. Yani benim abim mesela avukat olmalıydı. Avukat oldu.
Ben avukatlığı düşündüm.
Doğru. Çok uzak alanlar aslında çünkü yani ortak alanlar değil.
Kişiliğime daha uymayacağını düşündüm. Psikolog oldum.
Evet.
Ama iki tarafta da arkadaşlarım var. Mesela hukuk okuyup psikoloji isteyen de var. Psikoloji okuyup hukuk isteyen de var. Yani o noktada cidden kendi karakterini iyi analiz etmeli isteyen arkadaşım.
Doğru. Yani çünkü çok benzer alanlar değil aslında.
Hiç.
Yani sadece puanları benzer diye şey yapmamak lazım. Biraz tabii ne kadar sana uyuyor bölüm o önemli. Çünkü geleceğinde bütün hayatın o alanın üstüne kurulu olacak. Yani işin, eşin belki, yani çocukların tamamen bu alan ne alanda gideceksen ona göre seçiyorsun.
Aynen. O zaman şimdi şeyi konuşalım. Kimler psikoloji bölümü okumalı? Mesela ben burada şunu söylerim. İnsan davranışını merak eden, analiz etmek isteyen ve arka plandaki süreçleri incelemek isteyen kişiler. Yani bir olayı gördükleri zaman yalnızca o olayı değil, arka planlarında işleyen süreçleri merak eden arkadaşlar.
Doğru.
Bu olay yalnızca Freud değil. Mesela dışarıda herkes Freud'u görüyor psikoloji olarak ama işin içine girdiğiniz zaman çok büyük bir dünya bekliyor sizi. Yani psikoloji o kadar geniş bir spektruma sahip ki girmeden önce aklında olmayan pek çok şey oraya girdiğin zaman bir anda gelmeye başlıyor ve kendi alanlarını seçmeye başlıyorsun ufak ufak. O yüzden çok aslında donuk değil, dinamik bir bölüm. İlla her gelen psikoterapist olmayacak, onu da konuşacağız.
Aynen öyle.
O yüzden yeniliklere açık kişilerin de girmesi önemli.
Evet. Yani bu dediğin gibi herkes yani burada bölüme girerken muhtemelen temel herkesin aklındaki şey terapi yapabilmek üzerine istek. Sadece terapi de olmayacak, onu da konuşacağız ama iyi bir dinleyici olmak psikolojinin her alanında önemli bence. Aynı zamanda bu da çok kullanılan bir sözcük empati ama biraz daha en azından anlayışlı olabilmek, biraz farkındalığın yüksek olması bu alan için önemli diye düşünüyorum. Yani ben bölüme girerken ki halimle şu anki halim arasında da ciddi fark var. Yani
Zaten düzgün bir psikoloji bölümüne girersen hocalar da dersler de seni yontuyor biraz.
evet,
Yani azıcık kütük gibi girsen de güzel yontulmuş bir şekilde çıkıyorsun oradan.
aynen öyle.
Daha ön yargıları azalmış, daha insanlara anlayışlı olarak.
Aynen öyle. Yani bölüme girerken daha çok kendi söylediklerim üzerinde düşünüyordum. Şimdi daha çok karşının söyledikleri üzerinde düşünmeye başladım. Bu yüzden dinlemek çok önemli bir şey, materyal yani bu alanda.
Tamam, şimdi sorularımızdan birine daha geçelim. Kime psikolog denir? Şimdi senin de zamanında araştırdığın gibi psikoloji bölümüne girmeden önce internete giriyorsun. Allah, her yerde milyon tane bilgi. Şuna psikolog denir, buna psikolog denmez, meslek yasası yok, şu böyle, bu böyle.
Evet,
Aslında bunun çok basit bir cevabı var. Türkiye Cumhuriyeti'nin tanıdığı üniversitelerden 4 yıllık psikoloji bölümü eğitimi almış kişiler psikologtur arkadaşlar.
evet,
İlla daha ekstra bir belgeye, sertifikaya, eğitime ihtiyacımız yok. Siz YÖK'ün kabul ettiği bir psikoloji bölümünden mezun olduğunuz andan itibaren mesleki tanımınız psikologtur sizin.
evet.
Yani illa mesela ben girdiğim zaman şöyle bir geyik vardı.
On,
Klinik psikoloji yüksek lisansı yapmayana psikolog denmezdi.
Bu hala çok yaygın bu arada. Yani bana da sordukları için biliyorum. Hani 22 yaşındayken hani nasıl psikolog olunuyor? 2 yılda yüksek lisans yapman gerekmiyor muydu diye. Yani o yüksek lisans yaptığın alanın başlığını önüne alırsın.
Aynen.
Yani klinik psikoloji yüksek lisans yaparsan klinik psikolog olursun.
Aynen. Mesela şimdi ben sosyal psikoloji yüksek lisansı yapıyorum. Bitirdiğim anda benim adım sosyal psikolog olacak.
Evet.
Ama zaten psikoloğu ben kazandım bölümü bitirdiğim zaman. Bu geyik şey zamanı çıktı.
Aynen öyle.
Kimler psikoterapi yapabilir gibi bir olay vardı. Klinik psikologlar yapabilir diye bir olay atıldı. Sonra bir anda nasıl olduysa sadece klinik psikologlar psikologtura döndü. Yani burada kafanız karışmasın. Siz 4 yıllık bir psikoloji bölümünü bitirince psikolog olacaksınız. Kim klinik psikolog olur? Onlar da psikoloji eğitimi üzerine 2 yıllık uzmanlık alırlar. Master yaparlar klinik psikolojide. Onlara da klinik psikolog denir.
Bu daha çok zaten bölüme girerken insanların istediği alanlardan biri klinik psikoloji. Tabii orada işte tam dediğin gibi klinik psikolojiye başladığın anda hani işte terapi yapmakla eşleşmiş. Birazdan konuşacağımız o psikoterapi kim yapabilir? Buradaki küçük ayrımı da anlatırız şimdi zaten.
Aynen. Sen de hatırlarsan bölüme ilk girdiğimizde hoca ne dedi? Kimler klinik psikolog olmak istiyor? Sınıfın %70'i ayağa kaldırdı. Birinci sınıf. Dördüncü sınıfın sonunda neredeyse bütün eller düşmüştü.
Evet.
En fazla 5-6 kişi kalmıştı.
Doğru.
Hem bu zaten kotalar var yani. Klinik psikolog alımı, psikolojik yüksek lisansı çok nadir. Binde 2 kişi falan giriyordur yani bütün <laughs> %2, yüzde anca giriyordur.
<laughs> Doğru.
O yüzden kimse böyle şey korkmasın illa klinik psikolog olmam gerekiyor terapist olmak için. O hikaye yok. Şimdi elimizde bir psikoterapist var. Sergen bir psikoterapist. O bize psikoterapistin kim olduğunu anlatsın. Bu sayede şeyi de anlamış olacağız. Kim terapi yapar? Terapi nasıl yapılır? Psikologlar terapi yapabilir mi?
Mesela öncelikle hani şey gibi de olsun istemiyorum. Hani ben master yapmadım ama master yapmak istiyorum. Yani inşallah <laughs> ileride yapmayı düşünüyorum. Hani şu an ama master yapmamış olmam gerekli terapi eğitimlerini aldığımda ben terapist oluyorum. Bu bunu değiştirmiyor. Yani master yapmamış olmam benim terapist olabileceğimi değiştirmiyor. Tabii burada her yerde şimdi bunun eğitimleri de çok hani piyasaya düştü. Zaten bölüme girer girmez fark edersiniz bunu. Hani ben mümkün olduğu kadar akademik kariyeri olan gerçekten profesörlerden eğitim alıp öyle uygulama yapmaya başladım. Ve o eğitim bittiği anda da psikoterapist oluyorum. Yani gerekli terapi eğitimlerini aldığım zaman psikoterapist olarak adlandırılıyorum. Bunun için bir master yapmama gerek yok. Hem master yaparsam da tabii ki de ekstra bir hem akademik bir background kazanmış oluyorum. Yani oradaki araştırmaları daha yakından takip ediyorum. Hem de kendimi daha çok geliştirmiş oluyorum yani. Ama şu anki durumda iki tane terapi eğitimi aldım. Hem çiftlerle çalışmada hem de bireysel bilişsel davranış terapiler eğitimi aldım. Bu aldığım iki terapinin sonunda ben psikoterapist olarak adlandırılabiliyorum.
Şimdi
Zaten böyle resmi bir title da yok normalde. Hani
aynen ben bölüme girmeden önce araştırdığımda hep kendimi Freud gibi bir terapist olacağım diye bekliyordum.
evet.
Sonra baktım internetteki bilgiler hep diyor ki klinik psikolog olmanız lazım. Biz bu bilgiyle yaşadık, ettik, gördük, geçirdik. Sonra 4. sınıfın sonuna geldik. Ya hocaya dedik hocam biz 4 yıldır okuyoruz.
Biz buradan çıkınca psikolog olacağız. Biz insanlarla konuşamayacağız mı? Şimdi siz nadiren mesela İzmir'de 5 kişilik kontenjan açıyorsunuz ama İzmir'de yüzlerce kişi psikolog oldu bu sene. Hoca dedi ki olur mu öyle şey dedi. Alacaksınız eğitim.
Yani sadece 5 kişi mi psikolog olacak?
Aynen öyle.
5 tane üniversiteden mezun olup.
Sen mesela BDT eğitimini aldığın zaman artık bir psikoterapistsin. İstersen o eğitimi almadan da danışan görebilirsin. Ama eğitim almak şu noktada önemli. Sen kendine ne kadar şey katarsan danışanına da o kadar şey katarsın. Psikoloji bölümü o kadar geniş ki şimdi sizler bilmiyorsunuz tabii daha girmediğiniz için ama A'dan Z'ye psikolojiyle alakalı her konuda biraz bilgi alacaksınız. O yüzden daha tam pişmeden çıkıyorsun bölümden. O pişmeyi sağlamak için de üstüne senin bir şeyler eklemen lazım.
Aynen.
Maalesef bu eğitimler paralı. Sergen'in de burada aslında söylemeye çalıştığı o. Siz çıktığınız anda bir miktar para vermeniz lazım.
Maalesef.
4-5 bin lira, bazen bu 7-8 bin liraya kadar çıkabiliyor. Ama bunu ucuza yapan yerler de var. İşte oralar tamamen sahtekar, yani böyle sinek yağı satıcısı gibi tipler sizden daha az bilgisi olmasına rağmen size bilgi sattığını iddia ediyor.
Evet.
Bunlardan da uzak durmanız lazım. Tabii bunlar sizin için daha geleceğe yönelik öneriler ama yine de aklınızın bir kenarında olsun. Daha birinci, ikinci sınıfta sertifika peşinde koşup paranızı çarçur etmeyin.
Doğru. Yani her yerden sertifika veriliyor. İyi araştırmak gerekiyor eğitimleri. Çünkü birçok insan da klinik psikoloji yüksek lisansı yapmayacak. Yani yüzdelik olarak zaten yapamayacak. Ama bu birçok insan da yine de danışan görecekler.
Danışan görmek için klinik psikoloji yüksek lisansı yapmasınlar. Akademiye yönelmek için yapsınlar bunu.
Aynen öyle.
Vakitlerini kaybederler yalnızca danışan görmek için. Çünkü çıkarsın bir eğitim alırsın 3 ayda, danışanını yine görürsün sen. Öteki tarafta 2 yıl çok ağır araştırma yöntemleriyle geçen bir süreç var. Neyse arkadaşlar, bu daha olayların içine girmedikleri için kafaları karışmasın.
Evet. Evet.
Biz en basitinden söyledik. Kim psikolog, kim klinik psikolog ve kim psikoterapist. Şimdi
Bölümdeki derslere zaten girmiştin ince ince.
aynen. Şimdi bir de onu açalım hadi. Bölümdeki dersler. Mesela beni en şaşırtan olay, ben tiksiniyordum matematikten. Zaten geometrinin çoğunu da salladım sınavda. Dedim ki psikoloji gibi bir bölüme geliyorum. Allah'ım yaşadım. Hiç matematik görmeyeceğim ben daha da. Sonra bölüme girer girmez dediler ki arkadaşlar psikolojinin %90'ı istatistiktir. Ve bize ağır bir istatistik eğitimi verdiler. Hatırlarsın nasıl başımıza <laughs> kaka öğretti.
Doğru. Ki sen hala alıyorsundur o eğitimi böyle şey derecede, ağır derecede.
Aynen, master'da da onun şimdi bir de advanced statistik var. Allah'tan onu bilgisayara geçtik. Ötekinde elle yapıyorduk daha birinci sınıfta denklemleri, hocalarımız sağ olsun. O yüzden arkadaşlara ilk önerim, matematikten kurtulduğunuzu zannetmeyin. O kadar zor değil ama siz salmayın. Yine de ufak bir matematik göreceksiniz psikolojinin birinci sınıfında. Onun da sebebini öğrenirsiniz zaten bir kere psikoloji bölümüne girince.
Şöyle yani bölümdeki Bu tabii istatistik bölümün temeli aslında. Yani ben de böyle olduğunu bölüme girince öğrendim açıkçası. Hani <laughs> bölüme girmeden önce istatistiğin bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Bölümde Taner'in dediği gibi yani psikolojinin her alt dalından dersler olacak. Her yerden biraz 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 verilip 4 senenin sonunda artık hangisini seçmek istiyorsanız size bırakılan bir şekilde mezun olacaksınız aslında.
Aynen. Mesela birinci sınıfta sosyolojiye, felsefeye giriş gibi biraz çerezlik dersleriniz olacak. En güzel dersleriniz 2'de başlayacak. Yani bizim 9 Eylül için konuşayım. Sosyal psikolojiye giriş, gelişim psikolojisine giriş, bilişsel psikolojiye giriş. Bunlar alandaki uzmanlıklar. Mesela ben sosyal psikolojiye girdiğim zaman ondan zevk aldım. Dedim ki ben uzmanlığımı bundan yapacağım. Birkaç arkadaşımız klinikten çok zevk aldı. Onlar kliniğe yaptı. Ama illa yapmak zorunda değilsiniz. Burada sizin göreceğiniz başka gelişim psikolojisi gibi şeyler de olacak. İlginizi ne çekerse ona yönelin. Onun dışında da çıktığınız zaman zaten psikolog olarak çıkacaksınız. Şunu da mesela merak edebilirler. Ben onu merak ediyordum. Terapi dersleri alıyor musun? Mesela gittiğin zaman böyle cidden karşılıklı biriyle oturup sana ne diyeceksin? Bak şurada şunu de, burada bunu de. Evet alıyoruz. Mesela bizimkinin de gözlem görüşme vardı.
Evet.
Tam benim psikoloji öğrencisi olarak hayalini kurduğum ders oydu.
Hı hı. Doğru.
Nasıl konuşulur, nasıl hitap edilir, psikoloji insanın nasıl anlaşılır yani o danışanın psikolojisi. Ama bu ne kadar yeterli o da tartışılır. Yani bölüm bittikten sonra çok yetkin hissedecek misiniz kendinizi? Bence hayır. O yüzden Sergen gibi bir eğitim almak da bir nebze gerekli.
Doğru yani veya işte yüksek lisans yapmak bu yüzden gerekli aslında. Hani biraz daha o yetkinliği artırmak için bu eğitimler veya yüksek lisans kendinizi daha yetkin hissetmek için gerekli. Ya çok detay girmeye gerek yok ama işte psikolojinin beyinle ilgili olan kısmını istiyorsanız ona göre de dersler var. Anormallik, yani bu insan davranışlarındaki anormalliği incelemek istiyorsanız ona göre dersler var. Kişiler arası ilişkilerdeki ama psikolojinin oradaki yansımasını istiyorsanız, yani lisans aslında bütün psikolojinin böyle geniş perspektifinden her yerden azar azar dersleri verip en son mesela Taner'inki gibi bir alanı seçip oraya yönelme üzerine kurulu.
Tabii illa danışan göreceksiniz diye bir şey yok. Mesela benim sosyal psikolojide ön yargı, gruplar, inançlar, değerler çalışıyoruz. Bizim diğer arkadaşlarımız şu an sinir bilime gittiler. Tamamen MR makinesinde insan beynini inceliyorlar.
Öyle.
Bölüme girmeden önce bunlar pek kafanda olan şeyler değil ama bir girdiğin zaman öyle bir yelpaze veriyorlar ki önüne. Yani açık büfe seçebildiğini seç.
Yani şirketlerde çalışan arkadaşlarımız da var.
Evet. İş imkanlarına zaten birazdan gireceğiz.
Hı hı.
Ondan önce şunu soralım. Bölüm zor mu? Psikoloji okumak kolay mı zor mu?
Yani bu <laughs> nasıl cevaplanır bilmiyorum. Bence çok zor değil. Önce onu söyleyeyim.
Bence de çok zor değil. Özellikle biraz hevesin de varsa, yani psikoloji bölümüne girdiysen vardır diye düşünüyorum.
Evet.
Ortalamayı düzgün tutarsın. Mesela ben 3.46 ile mezun oldum 4 üzerinden. Hani zorlandığım sınavlar oldu mu? Oldu. Çalıştığımız oldu mu? Oldu. Ama bir yandan mühendislik öğrencilerine bakıyordun. Yani o çocukların derbederliğiyle bizimki pek bir alakası yoktu.
Evet.
Yani biraz kendini verdiğin zaman sınavda çalıştın mı bir hafta gayet 4 arası bir ortalamayı tutturabilirsin. Çok da zor bir şey.
Yani sizi zorlayacak şey şu olabilir. Yani her branştan bir giriş dersi gibi gördüğünüz şeylerdeki ödevler genelde sanki o branşın akademik kariyerinde yapıyormuşsunuz gibi bilimsel araştırma ödevleri verilecek size bolca. Hani buna biraz kendinizi alıştırmanız lazım.
Evet.
Yani nasıl makale okunur? Biraz tabii burada dil çok önemli. Çünkü yani evet bizim bölümde de birçok araştırma daha çok Türkiye'de 5 yıl geriden geliyor.
İngilizce şart.
Bu yüzden yapacağınız araştırmalar hep yabancı makalelerden alınmış olacak. Buralar biraz zorlayabilir. O yüzden yani her branşta İngilizce şart. Bizde de çok şart yani onu da söyleyeyim.
Aynen. Psikoloji biliminin dili cidden İngilizce. Türkçe makale okuyarak bir yere gelemezsin. Zaten çoğu kitaplarımızda Türkçe'ye çevrim olacak ama hocalar o kitapları verdikten sonra bir de üstüne yığınla makale dökecekler size.
Evet.
Şimdi biz 9 Eylül için konuşuyoruz.
Evet.
Bizim hocalar iyiydi. Yani bizim hocalar bizi zorladı.
Evet.
Başka üniversitelerde muhtemelen yine öyledir. Bazılarının laçk olduğunu duyduk ama yine de genel olarak iyidir diyelim. Sergen'in dediğinde ben de şuna katılıyorum. Bütün konulardan ders aldığın için bazen sıkıldığın konular da olacak. Mesela bilişsel psikoloji Allah yani.
Evet.
Beynin bütün o fonksiyonlarını, bütün o hücrelerini, kılıflarını, akyon, miyelin, şu kılıfı, aksonlar falan. Yani sıkılıyorsun ama yine de geçiyor bir şekilde. Yine de eğlenceli. Peki,
Onun dışında çok zorlanmazsınız bence. Bence ben de 3.20 ile falan mezun oldum.
aynen. En çok sorulan sorulardan biri de iş imkanları.
Yani şimdi burada iki tane temel, yani üç tane temel nokta var. Biri bitirip master'a geçen grup. Biri bitirip devlet sektöründe çalışmak isteyen grup. Bir de bitirip özel sektörde çalışmak düşünen grup. Biz Taner'le ikisini temsil ediyoruz aslında. Ben bitirdim. Özel sektörde bir yerde çalışıyorum. Aynı zamanda da bireysel olarak da danışan görüyorum. Taner de işin master kısmını yapıyor. Daha akademik bir kariyer planlıyor. Nerelerde çalışabilirsiniz? Ben kendi hem çevremden örnek vereyim hem kendimden vereyim. Yani ben şimdi hani böyle internet bilgisi gibi kitabi bilgi vermeyeyim. En azından gördüğüm insanlara söyleyeyim nerelerde çalışıyorlar. Şirketlerde çalışan arkadaşlarım var. Böyle kurum içi iletişim departmanı gibi. Yani işçiyle patronun arasındaki o bağı oluşturabilmek için. Hani orada daha yumuşak bir dil ve işçilerin üstündeki stresi azaltmak için çalışan bir arkadaşımız var. Akademik kariyer zaten Taner anlatacak. Ben daha çocuklarla çalışıyorum çalıştığım yerde ama bireysel çalıştığımda normal hem yetişkin hem çiftlerle çalışıyorum. Devlette çok çalışan arkadaşımız var. Yani hem hastanede var, cezaevinde var, adliyelerde var. Yani devlet sektöründe geniş bir yelpazesi var. Şimdi Aile Bakanlığı'nda çok var aynı zamanda. Orada daha çok sosyal çalışmacı olarak birçok departmanla bir arada çalışıyorlar Aile Bakanlığı'nda. Yani yelpazesi geniş ama yani şeye hem tabii ki de yaşanılan ülkeye burada öngörmek lazım. Aynı zamanda da yani sen sadece yani mezun olarak bir şey beklemek maalesef çok yeterli değil. Hani ben mezun oldum, nerede gibi olmuyor yani her şey. Bir şeyler yapman gerekiyor ekstra. Yani dilinin iyi olması gerekiyor, eğitimlerinin iyi olması gerekiyor. Yani biraz da çaba gerekiyor. Onu da söyleyeyim.
Aynen. Mesela ben bölümü araştırırken çıkan herkesin danışman göreceğini düşünüyordum. Yani direkt psikoterapist olacaklar diye düşünüyordum.
Bu çıkanların bir kısmı. Şimdi burada para var mı? Şimdi gençlerin kafasında bu soru da var. Sonuçta para kazanmak zorundalar.
Aynen. Aynen.
Para var. Ama paradan önce senin bir çevrenin olması lazım. Bir ilişki ağı kurman lazım. Sonuçta bunlar bedava olan şeyler değil.
Tabii.
Bir eğitim alacaksın, bir yer kiralayacaksın, orada bir sekreterin olacak. Bunlar zamanla oluşacak şeyler. Şunu da söylemek lazım. Burada olay hem sende bitiyor, hem yaşadığın şehirde bitiyor, hem de o anki şartlarda bitiyor tarihsel.
Kesinlikle öyle.
Çıkıp iyi para kazanabileceğin bir işe de girebilirsin. Çıktığın anda bir an işsiz de kalabilirsin. Mesela psikoteknik yerlerinde asgari ücrete çalışan psikologlar var. Ya da bazı yerlerde çok cüzi miktar karşılığı danışan gören psikologlar var. Bayağı mobbinge uğrayarak. Ama zengin psikologlar da var. Sonuçta biraz sana bakıyor.
Bu ara ben yani zaten bunu konuşacaktık ama tam buraya uydu da. Yani bu ara şey de çok yaygın. Uluslararası işte Birleşmiş Milletler'in böyle mültecilere dair projeleri. Bu projeler genellikle psikososyal destek projeleri oluyor. Burada tabii psikoloji departmanından çok kişi çalıştırıyorlar ve fonlar genelde dolar üstünden olduğu için çok da yüksek maaşlı çalışıyorlar. Ben de çalıştığım için biliyorum. Yani ben haftada 3 güne 3000 liraya çalışıyordum. Haftada 3 gün part-time çalışarak. Ki daha yani tam zamanlı çalışma için de teklif geldi. Hani daha da iyi bir miktar ama şehir olarak istemediğim için hani şu an İzmir'de kaldım. Yani bu projeler, uluslararası projeler çok düşünebileceğiniz bir alan.
Aynen. Bir de akademi kısmına girelim. Şimdi siz master'ınızı yaparken tabii bazı üniversiteler araştırma görevlisi kadrosu açıyor.
Hı hı.
Bunlara girebilirsiniz. Maalesef İzmir'de benim alanımda açılmadığı için şu an başvurmadım ama bazen şehir dışındaki başka üniversitelere de başvurabiliyorsunuz. Ama bu biraz akademiye girmek cidden isteyen arkadaşların işi olmalı. Yani çok okuyacaksın, çok efor sarf edeceksin. Çünkü 4 yıl psikoloji bölümü iyi kötü bir şekilde bitiyor. Ondan sonra iş hayatına girdiğin zaman olay sende.
<laughs>
Ama master'a, doktoraya başladığın zaman bitmiyor yani. Hayatın boyunca okuyorsun.
Öyle.
Okumaktan başka hiçbir şansın yok.
Bu şimdi mesela herkes kendi alanıyla ilgili işte bu alanı yapıyorsanız çok sevmeniz gerekir gibi böyle bir hani geyik var ya. Ben hani o psikolojide o master için yani o ya da akademik kariyer için hani gerçekten akademik kariyeri çok seviyor olman lazım ki yapasın.
Aynen.
Yani o alanı gerçekten yani Taner mesela biliyorum yani sosyal psikolojiyi gerçekten seviyor. İşte kişiler arası ilişkileri, grup dinamiklerini gerçekten çok merak ettiği için bu alanda ilerleme şey yapıyor. Ve muhtemelen de yani iyi bir akademik kariyeri de olacak. Çünkü yani çok sevdiğin zaman da ona göre bir araştırma background'un oluyor.
Bir de şeyi söylemek lazım. Genelde internette görüyorsun psikoloji bölümünün öğrencilerinin kadın öğrenci olduğunu. Doğru. Muhtemelen genel psikoloji öğrencilerinin %85'i 80'i kadın ve erkek biraz azınlığız bölümde. O da muhtemelen bir toplumsal cinsiyet rolü mü diyelim, bir psikoloğun kadın olduğuna dair bir algı var. Ama yine de bölümde erkekleri de bulabilirsiniz.
<laughs> Doğru.
Benim mesela bir anım vardı burada, onu anlatayım. Biz üniversiteleri geziyorduk. Hangisinde psikoloji bölümü yazalım diye. Başta Ankara'yı düşündük. Orada Çankaya Üniversitesi vardı. Benim hala böyle kafam karışıktı. Hukuk mu, psikoloji mi, hukuk mu, psikoloji mi? Orada psikoloji doçenti vardı. Dedim benim böyle böyle abim var. Avukat. Görüyorum hayatlarını. Güzel yaşıyorlar. Ben de düşünüyorum acaba avukat mı olsam, psikolog mu olsam? Daha çok psikolog olmaya bir meylim var. O da arabasının anahtarını salladı böyle jip anahtarı. Gel dedi bak bakalım hani psikolog para kazanabiliyor muymuş gibi. Yanında da hukuk doçu vardı. O diyor yok yok kazanırsınız diye.
<laughs>
Yani çünkü bende de vardı o kafa karışıklığı acaba bu işte para var mı yok mu diye. O yüzden kendinizi şunu hazırlayın yani. Para olur da olmaz da. Yani o biraz sizin limitasyonunuza bağlı, limitlerinize bağlı.
Öyle.
Parasız avukat da var. Cidden çok zengin yaşayan avukat da var. Hani seansı 900 lira olan psikolog da var. Cidden psikoteknikten çıkamayan psikolog.
Doğru. Yani sadece diplomayla hiçbir alanda bir şey beklemek çok yeterli değil. Yani hukuk, psikoloji yani hiç fark etmez. Sadece diplomaya alarak bir şey beklemek yani bizim ülkemizde çok yeterli bir şey değil. Gerçekten dil olarak geliştireceksin. Kendini kendi alanında geliştireceksin. Başka türlü her departmanda zorlanacaksın iş bulmakta.
Ama eğlenceli de bölüm. Bak ben çok eğlendim psikoloji bölümünü okurken.
Doğru.
Şeyler falan da çok güzeldi. Hem insanı anlamaya dair bir bilgi ediniyorsun ama mesela testler yapıyorsun, deneyler yapıyorsun. Bir araştırma yöntemi dersin oluyor. Hoca diyor ki gidin iki tane değişken arasındaki şeyi ölçün. Gidiyorsun arkadaşlarına, kampüsteki diğer insanlara test dağıtıyorsun. Öz saygılarını ölçmek için. Anksiyetelerini, kaygılarını ölçmek için. Sonra aradaki değerlere bakıyorsun istatistiksel olarak ve bir örüntü buluyorsun. Mesela o bile çok eğlenceli benim için. Bir soru soruyorsun, insanlar üzerinde bir deney yapıyorsun ve cevabını alıyorsun ve bu bilimsel bir cevap oluyor. Öyle farazi, senin aklına gelen, başkasının söylediği bir şey değil. Tam olarak insanların üzerinde bilimsel bir metotla eğitim olarak bir bilgiyi alıyorsun eline.
Şey de var. Ya bir tane araştırma vardı. Yani şimdi iki tane tatmin türü var. Yani sadece parayla tatmin olan kesim biraz daha mesela böyle, bu araştırmada daha çok böyle esnafların falan sadece parayla tatmin olduğu görülmüş. Yani burada mesela psikologlar, avukatlar bunların aynı zamanda bir sosyal statüden kaynaklı bir tatmini de var. Yani genel olarak toplumda da psikoloğa bir olumlu önyargı var benim gördüğüm. Yani psikoloğum dediğinde veya psikoloji okuyorum dediğinde bir olumlu önyargı var gibi. Yani benim tanıdığım insanlardan, tanıştığım insanlarda böyle bir şey sezmiştim.
Zaten şey klişeleri doğru. Yani herkesin size ilk hastam ben olacağım, ilk danışanım ben olacağım demesi ya da selam verdiğiniz herkesin size derdini anlatması.
Aynen bu tarz şakalar çok olur. Doğru.
Yani sen psikologsun, bunu dinlersin, şunu dinlersin. Yani içeri girdiğiniz zaman şeyi de göreceksiniz. Psikolog öyle dert dinleyen bir karakter değil. Psikolog sorun çözen bir karakter daha doğrusu. Ve buna yönelik bir eğitim alıyor. Sizin de hayatınızda çok farklı şeyler değişecek. Düzgün bir eğitim alıp bu eğitim üzerine düşündüğünüz zaman. Çünkü kendinizi baştan keşfedeceksiniz bu bölümde.
Doğru.
Tabii üniversite tercihinde o yüzden hangi hocalar var, yani hocalar neler yapmış, özellikle master isteyenler o hocalar ne alanlarda çalışıyor, bunlara bakarak tercih ederlerse bölüm.
Çok güzel bir yere değindin. Bak ben de buna bakmıştım. Çünkü benim zamanımda da senin gibi birileri uyarmıştı. Demişti ki psikoloji bölümüne girmeden önce bölümdeki hocaların eğitimlerine bak dedi. Ben de cidden baktım. Allah'ım ilahiyat mezunu, tarih mezunu tipleri dekan yapmışlar. Dekan yardımcısı, pardon bölüm başkanı yapmışlar. Yani girdiğin zaman şeyi görmen lazım. Psikoloji bölümündeki hocalar psikolog mu değil mi? Tek tek üniversitenin arka planına bakın, akademik kadrosuna. Eğer oradaki hocalar psikoloji mezunu değil, psikoloji master'ı yapmamışsa geçin o üniversiteyi. Evet sevgili arkadaşlar, bizim aklımıza gelen ve sizin de sorduğunuz sorular genellikle böyleydi. Umarım cevaplarımız bir nebze de olsa yardımcı olmuştur. Önümüzdeki sınav için ben hepinize başarılar diliyorum.
Evet, başarılar arkadaşlar.
Gelecekte sizleri meslektaşımız olarak görmeyi de bekliyoruz.